Anna, sabahtan beri ağzını bıçak açmadı. Yapma böyle, üzülüyorum.
Hünkâr öyle şeyler dedi ki aklımdan çıkmıyor. Belki hakkı var. Kaçmanın faydası yoktur.
Ne oluyor Amber abi, bu ne acele?
Ayper Hatun, sen biraz dışarı çıksan ya. Benim Anna ile hususi konuşmam gerekiyor.
Tabii, elbette.
Ne oldu Amir Ağa? Hayalet görmüş gibi bembeyaz olmuşsun.
Yok, hayalet değil. Lakin Anna, sen nişanlı mısın?
Yok. Yani vardı nişanlım, lakin bitti.
Hı. Vallahi bahçedeki adam öyle demiyor ama.
Nikolay burada mı? Sarayda mı?
Her gördüğüne seni soruyor. Neyse ki bana rastladı. Kimseye görünmesin diye aldım bir köşeye götürdüm. Lakin hemen gidip konuşman lazım. Malum sarayda haberler hızla yayılır. Ondan sonra kimin kulağına gideceği belli olur.
Nereye gidiyor ki bu böyle?
Nikolay, ne işin var burada?
Anna, seni o kadar özlemişim ki.
Tanrım, ya biri bizi görürse?
Neler oluyor hiçbir şey anlamıyorum.
Nikolay, sonra konuşalım.
Anna dur. Çok fazla bekledim. Derhal konuşacağız.
Kolya, ne yapıyorsun?
Affet Anna, lakin seni tanıyamıyorum. Önce nişanımızı bozuyorsun alelacele kısacık bir mektupla. Sonra burada dört duvarın arasında kendini hapsediyorsun. Neler saklıyorsun? Söyle bana.
Bir şey saklamıyorum.
Bak sen. Şimdi elime düştün mü elime?
Kendi arzumla buradayım. Dinle beni. Biz çocukluk arkadaşıydık. İzdivacımız ailelerimizin arzusuydu. Biz birbirimize hiç aşık olmadık.
Sen hiçbir zaman aşık olmadığımızı nereden çıkarttın? Demek artık sen gerçek aşkın ne olduğunu öğrendin.
Kim o? Kim o söyle bana.
Artık gitsen iyi olur. Nikolay mektupta her şeyi açıklamıştım. Elveda.
Sana inanmıyorum. Bir şey saklıyorsun ve ne olduğunu öğreneceğim.
Demek misafirin geldi. Kimdir bu adam?
Sizi alakadar etmez sultanım.
Olur mu öyle şey? Seninle alakalı her şey beni ilgilendirir muallime. Hem pek samimi gözüküyordunuz. Belli ki muhabbetiniz eskiye dayanıyor.
Nikolay eski bir aile dostumuz. Rusya'dan yeni dönmüş, beni ziyarete gelmiş. O kadar. Boşuna heveslenmeyin.
Bakalım muallime. Göreceğiz. Boş yere mi hevesleniyor? Nikolay Efendi. Kimsin sen?
Sultanım, bana kalırsa bir an evvel hünkârımıza gidip gördüklerinizi anlatmalısınız.
Bu defa aynı hatayı yapmayacağım Gülizar. Anna ile Nikolay'ın münasebetini tam olarak öğrenmeden hünkârımıza hiçbir şey söylemeyeceğim.
Lakin nasıl öğreneceksiniz ki?
Ben değil Gülizar. Sen öğreneceksin.
Ben mi?
Sen ya. Benim için çarşıya inmen gerektiğini söyleyip saraydan çıkacaksın. Anna'nın yaşadığı yere gideceksin. Etrafta ahbabıymış gibi davranıp bütün ahalinin ağzını arayacaksın.
Siz hiç merak buyurmayın sultanım. Evelallah Nuh Nebi'den itibaren bütün seceresini öğrenip gelirim.
Âlâ. Görelim bakalım. Muallime bizden neler gizler.
Ben anlamadım şimdi. Bu senin nişanlın mı değil mi?
Yahu anlatayım ya. Saraya girmeden evvel o mevzu nihayet erdi.
E tamam da o vakit neden hala nişanlın olduğunu söylüyor?
Kabul edemiyor da ondan.
Hmm. Peki onu görünce bir şey hissettin mi? Yani yüreğin bir başka attı mı?
Hayır. Tek hissettiğim üzüntüydü. Onun gönlünü kırdığım için de ıstırabım.
Hünkârın bunlardan haberi var mı? Yani Nikolay mevzundan.
Yok.
Ona söylemelisin biliyorsun değil mi?
Mazide kalmış olsa bile mi?
Anla, bahsettiğimiz kişi hünkâr. Kendisinden bir şey saklanmasından hiç haz etmez. Hoşyar mevzuyu çarpıtıp hünkâra aktarmadan sen söylemelisin.
Hmm, haklısın.
Anna Vasilyev bu sokakta oturur, tanır mısınız?
Tanımam kızım. Ben yeniyim bu muhitte.
Ya. Peki, hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Nereye mi baktınız kızım?
Evet teyzeciğim, ee, ben Anna Vasilyev'in bir ahbabıyım da ona bakarım, tanır mısınız?
Tanımam mı? Lakin o sarayda yaşar. Onu evde bulamazsınız.
Ya hay Allah, sarayda yaşar ha. Peki Nikolay, onu bulabilir miyim?
Onu bilemedim.
Neyse, yine de sağ olun.
Ah, dur dur. Anna'nın nişanlısı Nikolay dersin.
Nişanlısı mı? Tabii. E, tabii, tabii. E, Anna'nın nişanlısı Nikolay'ı derim.
Anna saraya gitti gideli görmedim delikanlıyı. Lakin pek beyefendiydi. İzdivaçları da yakındı. Ama ne oldu bilmem.
Ya.
Ne yaptın o meseleyi? Hallettin mi?
Neden öyle konuşuyoruz Amira?
Şaşkın. Bu Nikolay meselesi bir işitilirse hünkârın kulağına gider. Hünkârın kulağına giderse de hiç hoş olmaz.
Biliyorum. Ben zaten akşam derste gidiyorum. Her şeyi anlatıyorum hünkâra.
Akşam ha? E iyi. Benden başka kimse görmediyse akşam beklesen de olur.
Hoşyar Sultan gördü bizi konuşurken.
Ne?
Aile dostumuz dedim.
Be şaşkın. Hoşyar Sultan bu işin peşini bırakmaz.
E ne yapacağım peki?
Hünkârımız saraya dönmek üzeredir. Koş kapıda bekle onu. Her şeyi kendin anlat hünkârımıza.
Hmm.
Nerede kaldın Gülizar?
Sultanım, hiçbir malumat alamadan gelecektim. Ta ki bir komşularıyla tesadüf edene kadar.
Ee Gülizar, sadede gel.
Bugün saraya gelen Nikolay, Anna'nın nişanlısıymış.
Nişanlısı mıymış? <laughs> Vay güvercin vay. Acaba hünkârımız bu havadisi işitince ne diyecek?